Masa tamam. Şey yapsın. Nerede o? Ha Mehmet?
Ne?
Gitti mi?
Müşteri mi?
Ha.
Gitmiş o.
Nereye bırakmış? Nereye?
Oraya bıraktı. Gittim sonra.
Aha.
Gittim onu gördüm orada geldim aldım Mustafa abi dedim, Mustafa abi verdi tamam dedi gitmiş. Şişeli o stand var ya tam altına koymuş. Ben bizim kasiyerler söyledim yok geçmedi yarın aldım onu da burada kaldı.
He, bundan alacağız değil mi?
Bir daha geldiğinde vermeyeceksin.
Yok aynen vallahi görsem tanıyacağım abi.
Yani yok abi kusura bakma ben senin şeyini aldım oradan diyeceksin.
Aynen. Abi almıyorsan gel verecektin abi.
Ne olursa olsun. Çekeceksin onun resmini koyacaksın. Aldığın yere aslında koysan, orada fotoğrafını çeksen yanlış yapmışsın. Onu nereden aldın gidip oraya götür fotoğrafını çek. Dursun kanıt olarak. Kardeşim bunu buraya burada buldum diyeceksin. Bitti. Sen şimdi oraya koyup resmi çekmen daha mantıklı. Niye biliyor musun?
Çünkü ne zaman geldin geldin.
En azından müdür dedi de kardeşim bunu.
Ne?
Good job.
Ya yok ya yapacaksın onu.
Doğru söylüyor değil mi abi? Oğlum yemekhaneye verdi adam diyecek ki niye veriyorsun? Aa, müşteri bıraktı kardeşim doğru atıyor al. Fotoğrafı da burada kardeşim. Ben olsam çekerim onu. Abla ne istiyorsun? Tavuk.
Tavuk alacağım.
Yemeklik alacağım. Şunu abi.
Evet, yemeklik. Şu.
Şu.
Hı hı.
Tamam onu beğendin değil mi?
Efendim?
Onu beğendin.
Evet.